Merhaba arkadaşlar. Bugün size Quantum gis programının, yani Qgis programının e, Türkçe versiyonunu yüklemeyi göstereceğim. Bir önceki videomda son sürümünü yüklemeyi göstermiştim. Fakat bu e, bildiğiniz üzere Türkçe değil. E, İlla Türkçe olsun istiyorsanız e, bu kez onu göstereceğim. Yine Google'dan arkadaşlar e, Qgis yazıyoruz. Tabii e, arkadaşlar yeni bir farklı bir sürümünü indireceğimiz için e, önceki sürümü yüklemişseniz onu silmeniz gerekiyor. Onu söyleyelim. Burada e, Google'da kendi e, sitesi zaten, web sitesi zaten çıkıyor. Buraya giriyoruz. Kendi web sitesine giriyoruz. Burada zaten e, yine yükleme ekranı çıkacak arkadaşlar. Yükleme ekranına e, girmek için burada şimdi indir seçeneğine tıklıyoruz. Burada arkadaşlar hatırlarsanız daha önce önceki videomuzda son sürümünü indirmeyi göstermiştim. Burada ise tam versiyonu gibi bir versiyon var. Yani e, uzun süreli bir versiyon diyor. E, bir alttaki seçeneği tıklıyorsunuz. Yani onu kendi bilgisayarınıza göre tabii ki otuz iki bit, altmış dört bit. Onu indirdikten sonra arkadaşlar yüklemeye başlayabilirsiniz. Ekranda görmüş olduğunuz adımları uyguluyorsunuz. Ee, son sürümünde arkadaşlar Türkçe versiyonu yoktu. Muhtemelen son sürümüne de gelecektir güncelleme geldikçe. Türkçe versiyonu da gelecektir. Fakat bu uzun süreçli tam sürümü de Türkçe mevcut. Hatta açıldığında da Türkçe açılacak arkadaşlar. Onu söyleyelim. Türkçe kullanmak istiyorsanız son sürümüyle bu sürümü arasında çok çok aman aman bir gözle görülür bir fark olduğunu söyleyemeyiz. Ama muhtemelen dediğim gibi ileriki günlerde muhtemelen son sürümüne de arkadaşlar güncelleme gelecektir. Burada yine oluşan dosyamızın masaüstünde oluşan dosyamıza giriyoruz. Buradaki Desk, Qgis Desktop'a giriyoruz arkadaşlar. Burada böyle bir seçenek çıkarsa e, kapatabilirsiniz. Kapattığınız zaman e, uzun süreçli programımız e, Hannover olarak e, isimlendirilmiş. Son sürüm Zürih olarak e, isimlendirilmişti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, Türkçe olan programımız e, açıldı. Gördüğünüz gibi menüler gayet Türkçe. E, tam olarak da arkadaşlar bütün bütün Türkçe olduğunu tabi söyleyemeyiz. Biraz e, her yeri Türkçe değil, onu söyleyelim. Ama yine de ilk etapta size yardımcı olacaktır. Bazı yerleri çözmenize vesile olacaktır. Alttaki kısımlar falan da Türkçe olması bir avantaj olabilir. Burada Türkçe e, Menüsü olup olmadığına yine bir önceki sürümde de buradan bakıyoruz. Bakın bu properties yazıyor burada. Burası mesela Türkçe değil. Burada arkadaşlar dil kısmında Türkçeyi görebiliyorsunuz. Buradan seçebiliyoruz. Türkçe kullanmak isteyenler bu sürümünü indirip bu şekilde arkadaşlar kullanabilirler. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun.